Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ve ben bugün sizlere Richard Benjamin Speck'ten bahsedeceğim. on dört Temmuz bin dokuz yüz altmış altı güneşli sıradan bir gündü. Chicago'da bir hastanede çalışan hemşireler rutin işleriyle ilgileniyorlardı. Sadece aralarından Teresa isimli bir hemşirenin içerisinde birazcık huzursuzluk vardı. Çünkü saatlerdir hemşire arkadaşlarından birine ulaşmaya çalışıyordu ama telefonu açan yoktu. Üstelik bu hemşire arkadaşı evde tek başına yaşamıyordu. Toplamda sekiz hemşire bir evde yaşıyorlardı. Dolayısıyla ona ulaşamıyor olması birazcık garipti. Her zaman biri uyuyorsa diğeri telefona bakıyordu ya da vardiyaları birbirlerinden farklı olduğu için bir şekilde eve ulaşılabiliyordu. Ama o gün kimsenin telefonu açmıyor olması, sessizliğin artıyor olması Teresa'yı gerçekten çok rahatsız etti. Bu evde dediğim gibi sekiz tane hemşire yaşıyordu ve bu hemşireler başta hani iş arkadaşı gibi aslında birbirlerini tanımış olsalar da yavaş yavaş aynı evde yaşadıkça birbirleriyle kardeş gibi oldular. Her anlarını beraber geçiriyorlardı, birlikte uyuyorlardı, birlikte yemek yapıp yiyorlardı. Yani paylaşımları çok büyüktü. Birazcık size kısaca bu hemşirelerden bahsetmek istiyorum. Merlita Gargulo yirmi üç yaşında Filipinli bir hemşireydi. Valentina Payson ise yirmi dört yaşında yine Filipinli bir hemşireydi. Nina Joy Schmale yirmi dört yaşında Illinois'liydi. Susan Faris yirmi bir yaşında Illinois'liydi. Gloria Davy yirmi iki yaşında Cook County'li bir hemşireydi. Pamela Wilkins ise yirmi yaşında Cook County'li bir hemşireydi. Patricia Matusek yirmi yaşında ve yine Cook County'liydi. Mary Ann Jordan ise yirmi yaşındaydı ve aslında orada yaşamıyordu. Mary'nin durumu birazcık daha farklı. Sadece ara ara bu eve ziyarete gidiyordu. Bu kızlar birbirleriyle gerçekten çok iyi anlaşıyorlardı. Genel olarak mesleğe ya çok yeni adım atmışlardı ya da henüz birkaç senedir tecrübeliydiler. Ve birbirlerine işleri hakkında yardımcı oluyorlardı. Birbirleriyle aile özlemlerini paylaşıyorlardı. Hele Filipinli olan hemşireler kendi aralarında artık gerçekten bir kardeş gibi olmuşlardı. Yorucu bir günün ardından eve gelip birbirleriyle sohbet etmek, olanları birbirleriyle konuşmak kızlar için çok rahatlatıcı oluyordu. on üç Temmuz bin dokuz yüz altmış altı akşamı Valentina yedi saatlik bir vardiyanın ardından eve döndü ama tek değildi. Yanında Louisa isimli bir arkadaşı da vardı ve Louisa ile böyle oje sürüyorlardı, sohbet ediyorlardı. Hani evde vardiya sonrasında böyle kız kıza birazcık takılmak istemişlerdi. Kızlar sohbet ettiler, dedikodu yaptılar, yemeklerini yediler ama daha sonrasında Louisa o gece orada kalmaya karar verdi. Bu yüzden de eve gidip bazı eşyalarını alması gerekiyordu. Aynı zamanda evde Filipinli bir erkek arkadaşından gelmiş olan mektuplar da vardı ve hala bu mektupları cevaplamadığını fark etti.
Daha fazla geç kalmamak için hazır eve gittiğimde bunları da cevaplayayım, sonrasında yanıma alırım. Ertesi sabah giderken postaneyle dağıtıma gönderirim diye düşündü. Ama tam bu mektupları cevaplamak için masa başına oturduğunda birdenbire telefon geldi. Telefon hastanedendi ve ertesi gün için Louisa'nın vardiyaya gelmesine ihtiyaçları olduğunu söylüyorlardı. Halbuki Louisa izinliydi bir sonraki gün. Yani aslında kendisine ekstra bir vardiya yazılmıştı. E baktığınız zaman o da hani Valentina'nın yanında kalmak istemesinin sebebi zaten ertesi gün izin günüydü, rahat rahat olacaklardı. Bunu düşünerek Valentina'da kalmaya karar vermişti. Böyle bir gelişme olunca orada kalmaktan vazgeçti ama arkadaşına da haber vermek istiyordu. Çünkü eğer gitmezse meraklanabilirdi. Bir de hani eski bir zamandan bahsediyoruz. Öyle her saniye ulaşılabilir olmuyor insanlar. Ve merak etmemeleri için iki seçeneği vardı. Ya eve gidip Valentina'ya direkt haber verecekti ya da Valentina'nın ev telefonunu arayacaktı. Ama diğer kızlar da hemşire oldukları için ve hepsinin vardiyaları farklı farklı olduğu için ve saat de birazcık geç olduğundan eğer evi ararsa diğer kızları uyandırabileceğini düşündü. Bu yüzden de bunun yerine gidip işte kapıyı çalıp Valentina'ya bizzat söylemenin daha mantıklı olacağını düşündü. Zaten evi Valentina'nın evine oldukça yakındı. Louisa Valentina'nın evine gitti. Önce ön kapıyı çaldı. Birazcık bekledi ama açan olmadı. Evin arka kapısı vardı. Oraya gitti. Oradan da tekrar kapıyı çaldı. Yine açan olmadı. Oradan ayrılmadan önce son bir kere ön kapıya doğru gidip tekrar kapıyı çaldı. Birazcık bekledi ama kapı yine açılmadı. Bunun üzerine Louisa belki de beni beklerken Valentina da uyuyakalmıştır diye düşündü. Çünkü hani evde birazcık mektup yazmakla vesaire oyalandığı için aradan belli bir zaman geçmişti. Arkasını döndü ve tekrar evine doğru yola koyuldu. Ve o anda hiç farkında değildi ama Louisa resmen hayatını kurtarmıştı geri dönerek. Yani birazcık daha o kapıyı çalmaya ısrarcı olsaydı, eve bir şekilde girmiş olsaydı hayatta olmayacaktı. Çünkü o gece saat on bir civarında evin bodrum katının penceresi kırıldı ve bir adam sessizce evin içerisine doğru girmeye başladı. Adam bulduğu ilk yatak odasına girdi ve burada Corazon, Merlita ve Valentina ile karşılaştı. Corazon uyumak için yatmıştı, Merlita ise gece duasını yapıyordu ve bu sırada kapı tıklatıldı. Corazon kapıya kalktı. Hani herhangi bir şekilde diğer ev arkadaşlarından birinin geldiğini düşündü yüksek ihtimalle ve kapıyı açtı. Ama kapıyı açmasıyla beraber elinde tabancası olan tamamen siyahlara bürünmüş bir adam içeriye girdi. Kızlar şok içerisindeyken adam durup diğer hemşireler nerede diye sordu. Çok korkuyorlardı ve tabanca zaten Corazon'a dönüktü. Yani herhangi bir yanlış bir şey yapmalarında Arkadaşlarının direkt kendilerinin de yüksek ihtimalle kısa süre içerisinde hayatlarını kaybedeceğinin farkındaydılar. Ve bu adamın söylediklerini yapmak zorundaydılar. Bu sebeple adamla beraber diğer kızların olduğu ana yatak odasına gittiler. Burada Patricia, Pamela ve Nina yatıyordu. Üç kadın da uykulu bir halde böyle odanın içerisinde birden ev arkadaşlarının ve yabancı bir adamın girmesiyle şaşkına döndüler. Adamın elindeki tabancayı görünce tabii ki çok daha korktular. O anda altı kadın resmen bu adam tarafından tuzağa düşürülmüşlerdi ve bir odaya hapsolmuş şekildelerdi. Adam böyle yataklardaki çarşaflardan birini çekti ve şeritler halinde yırtıp kızların ellerini kollarını bağlamaya başladı. Daha sonrasında onlara size zarar vermek istemiyorum, sadece paraya ihtiyacım var, buradan hemen kaçmam gerekiyor dedi. Bu da kızların içerisinde bir umut oluşturdu ve adama paralarının işte kıymetli eşyaların, her şeylerin yerlerini söylemeye başladılar. Çünkü tek istedikleri şey canlarının kurtulmasıydı. Ve adam seri bir şekilde bu paraları vesaire toplamaya başladı. Ama sonra gelen bir ses adamın dikkatini dağıttı. Yine aynı evde kalan Gloria isimli bir kız o gece nişanlısıyla buluşmuştu ve buluşmadan yeni dönüyordu. Evde olanlardan tabii ki habersizdi ve tabii ki adam kızları ses çıkarmamalarını söyledi. Bu yüzden hiçbir şey yapamıyorlardı. Adam sessizce böyle resmen bir tuzak kurarak gidip Gloria'yı da yakaladı ve onu da diğer kızlar gibi bağlayıp o odaya hapsetti. Yani artık yedi kişi bu odada tutsak haldeydi. Bunun ardından adam Pamela'yı ilk olarak yanına çekti ve yan odalardan birine götürecekti. Ama tam bu sırada dış kapının tekrar açılma sesi geldi. Bu sefer eve Mary ve Susan girdi. Susan aslında o evde yaşıyordu ama Mary yaşamıyordu. Mary Susan'ın erkek kardeşiyle nişanlıydı. Bu yüzden sık sık gelip Susan'a kaldığı oluyordu. Araları zaten çok iyiydi. O gün de kendi aralarında böyle sohbet edecekleri bir gece geçirmeyi planlıyorlardı. İkili yukarıya odalarına doğru ilerlemeye başladılar ama bu sırada adam çoktan onlar için bir pusu kurmuştu. Elinde hem tabanca hem kesici alet vardı. Kızların karşısına çıktı. Kızlar her ne kadar kaçmaya çalışsalar da tabancanın olması onlar için çok kötü bir etkendi. Yani adamın söylediklerini yapmamaktan da çok korkuyorlardı. Bu yüzden mecburen ona itaat etmek zorunda kaldılar. Bu ikili de yine diğer kızların yanına götürüldü ve orada bağlandılar. Adamın niyeti başta neydi? Gerçekten sadece para mı istiyordu bilinmez ama bu raddeden sonra yaptığı şeyler tamamen bambaşkaydı. Kızları teker teker odadan çıkarıp başka bir yere götürüyordu. Bir süre geçtikten sonra tekrar odaya gelip başka bir kızı alıyordu. Bu süreçte yaptığı şey ise aslında götürdüğü kızların hayatına son vermekti. Önce Susan, sonra Mary, sonra Pamela hayatından oldu. Her seferinde adam yaklaşık yirmi otuz dakika kadar bekliyordu bir sonraki kızı götürmeden önce. Diğer kızlar ne olduğunu görmüyorlardı ama seslerden anlayabiliyorlardı. Önce böyle bir boğuk yalvarış sesleri, çırpınma sesleri, sonrasındaysa tamamen sessizlik. Tüm bu yaşananların ortasında Corazon kendince bir fırsat buldu, bir umut ışığı vardı.
Belki adam evde kaç kişinin olduğunu saymamış olabilirdi. Çünkü giren çıkan kişiler olmuştu. İşte normalde kalmaması gereken biri daha eve gelmişti. Bu yüzden bu umuda tutunarak adam odadan çıktığı anlardan bir tanesinde sürüklene sürüklene böyle yataklardan birinin altına doğru saklandı. Bu sırada Corazon'a aslında yardımcı olan bir şey daha oldu. Adamın daha fazla oyalanmasını sağlayan bir etken ortaya çıktı. O da hatırlarsanız Louisa vardı ya, eve gelip kapıyı çalan ama giremeyen kişi. Louisa gelmişti. Önce ön kapıyı, sonra arka kapıyı, tekrar ön kapıyı çalmıştı. Bu sırada adam ne yapacağına karar veremedi. Aşağıya indi. Louisa'nın işte kapı çalışlarını dinlemeye başladı. Louisa ön tarafı çalınca öne gidiyordu, arkayı çalınca arkaya gidiyordu, tekrar öne geliyordu. Ne yapacağına karar verememişti ve birazcık daha yüksek ihtimalle Louisa kapıyı çalsaydı onu da içeriye alıp diğer kızların yanına götürecekti. Ama Louisa üçüncü seferden sonra vazgeçip geri dönünce hem kendisi kurtulmuş oldu hem de Corazon'a aslında saklanması için birazcık daha zaman vermiş oldu. O gece diğer tüm kadınların hayatına bu adam son verdi. Bu kadınlardan sadece Gloria cesedi bulundu. Onun sonrasında da gidip evde daha fazla para aramaya başladı. Her yeri kontrol etmeye çalışıyordu. Çok şükür ki bu sırada hala yatağın altında bekleyen Corazon'u fark etmedi. Adam sonunda evden dışarıya çıktığında Corazon uzun bir süre boyunca yatağın altından çıkamadı. Titriyordu, ağlıyordu. Bunu da sessiz bir şekilde yapmaya çalışıyordu. Yani ağlarken hala ses çıkarmamaya çalışıyordu. Çünkü her ne kadar dış kapının kapandığını duymuş olsa da, adamın gittiğini biliyor olsa da içinde çok büyük bir korku vardı. Ya yanlış duyduysam, ya gitmediyse, ya beni bekliyorsa diye çok korkuyordu. Sabah beş buçuğa kadar pencerelerden içeriye ışık sızmaya başlayana kadar Corazon olduğu yerden çıkamadı. Sonrasında bir cesaret yatağın altından çıktı, pencereye doğru koştu ve dışarıdaki insanlara bağırmaya başladı. Arkadaşlarımın hayatına son verdi, herkesin hayatına son verdi, bir tek ben hayatta kaldım diye bağırıyordu. Ve polis eve gelene kadar da bağırmaya devam etti. Corazon adamın yüzünü net bir şekilde görebildiği için polislere ondan bahsetti. Adam bir seksen boylarında, beyaz tenli, açık kahve saçlı, kahve gözlü birisiydi. Ama en önemlisi kolunun ön kısmında cehennemi yaratmak için doğmuş yazıyordu. Ayrıca adamın sesinden de yine polislere bahsetti. Evde de yine adama ait D N A kalıntıları bulundu bu arada. Bunları tek tek topladılar ama o dönem için D N A analizleri zaten yeterli değildi. Sadece delil olarak toplandı ve saklandılar. Evdeki kızların durumuna gelecek olursak Gloria alt kattaki kanepede çıplak ve yüzüstü bir şekilde bulundu.
Hem boğulmuştu hem de kesici aletle yaralanmıştı. Susan ikinci kat banyosundaydı. dokuz kere kesici aletle yaralanmış ve boğulmuştu. Mary ön taraftaki yatak odasında beş kesici alet yarası almıştı. Bu yaralardan biri sol gözünde, biri ise direkt kalbindeydi. Mary'nin hemen yanında bilekleri bağlı bir şekilde olan Patricia vardı ve boğulmuş görünüyordu. Onun yanında Pamela yine kalbinden yaralanmıştı. Başka bir odada Nina bulundu. Nina da dört tane kesici alet yarası almış ve boğulmuştu. Bir odadaysa Merlita bulundu. Merlita'nın bilekleri hala bağlıydı. altı kere kesici alet yarası almıştı ve Merlita'nın yanında Valentina vardı. Valentina da dört kez kesici aletle yara almış ve boğulmuştu. Polisler her yerde bu suçu işlemiş olabilecek canavarı arıyordu. Ama birkaç gün sonrasında hiç beklemedikleri bir haber aldılar. Bir adam hastaneye yatırıldı. Adamın kollarında özellikle çok fazla kesik vardı. Bilek kısımlarını kesmeye çalışmıştı ve bunu bir şarap şişesi kırığıyla yapmıştı. Hemşireler, doktorlar adamı getirirken, daha hastaneye getirirken ön kolundaki dövmeyi fark ettiler. Cehennemi yaratmak için doğmuş yazısını gördüler ve zaten faille ilgili en büyük bilgi bu olduğundan kaynaklı o bölgedeki bütün insanlar bunu biliyordu. Bu dövmeyi görür görmez direkt polislere haber verdiler. Polis memurları gelip adamla konuştuklarındaysa adam hiç böyle gergin olmayan bir şekilde direkt ismini söyledi. İsmi Richard Benjamin Speck'ti. Richard çocukluğundan itibaren pek de güzel bir hayat geçirmemişti. İstikrarsız bir ailesi vardı. sekiz çocuktan bir tanesiydi. Anne babasının alkol problemleri vardı ve Richard da çocukluktan itibaren böyle pek iyi davranışlar sergilemiyordu. Çok küçük yaşlarından beri hırsızlığa yatkındı. Hatta ilerleyen yaşlarında bu suçlardan ceza da aldı. bin dokuz yüz altmış üçte henüz yirmi bir yaşındayken çek sahteciliği yaptığı ortaya çıktı ve kendisine üç yıllık bir hapis cezası verildi. Ama on altı ay yattıktan sonra serbest bırakıldı. Kadınlara karşı ayrı bir takıntısı vardı. altmış beş yaşındaki bir kadına C S'de bulunmuş ve çok kötü bir şekilde dövmüştü. Başka bir kadını da yine o kadar fazla dövmüştü ki kadın günlerce hastanede yatmak zorunda kaldı. Polis bu saldırılarla ilgili aslında peşine düşmüştü ama o dönem Dallas'ta yaşayan Richard Chicago'ya kaçmış, ablası ve eniştesiyle beraber yaşamaya başlamıştı. on üç Temmuz bin dokuz yüz altmış altı akşamı yine Chicago'da bir bara gitti. Burada elli üç yaşında Ella Hooper isimli bir kadınla tanıştı. Kadınla birazcık konuşmaya başladı ve daha sonrasında ona beraberlik teklif etti. Ama kadın kabul etmeyince bu sefer yanında getirmiş olduğu kesici aletle, hep yanında taşımış olduğu bir kesici aletle kadını zorla bir otele götürdü ve burada ona C S'de bulundu. Bu kadının aynı zamanda bir tane de tabancası vardı ve bu tabancayı da çaldı. Aynı gecenin ilerleyen saatlerinde evine döndü, böyle kıyafetlerini değiştirdi ve başka bir bara gidip içmeye devam etti. Saat akşam on bir civarındaysa biliyorsunuz kızların evine girdi. Polislerin düşüncesine göre bu rastgele bir suç değildi. Yani kızların orada kaç kişi yaşadığını, ne iş yaptığını biliyordu.
Çünkü hatırlarsanız eve ilk girdiğinde, ilk odaya girdiğinde kızlara diğer hemşireler nerede diye sormuştu. Yani orayı bir süredir gözlemlediği ve zaten kafaya taktığı düşünülüyor. Diğer kadından da istediği cevabı alamayınca ama sonrasında zorla bunu yapınca böyle kendince bir güç zehirlenmesine girip uzun zamandır hedef almış olduğu bu eve girmiş olabileceği düşünülüyor. Ama Richard'ın hesaba katmadığı şey Corazon'un hayatta kalmış olmasıydı. Yani herkesin hayatına son verdiğini düşünüyordu ve kendisinin bulunamayacağına inanıyordu. Ama onun spesifik özelliklerini bilen birisi çıkınca, kolundaki dövmeye kadar söyleyince başının derde gireceğini anladı. Bu sefer kaçıyor olmadığının farkındaydı. Bu yüzden ertesi sabah uyandığında hayatına son vermenin en mantıklı seçenek olduğuna karar verdi. Yine de birkaç gün boyunca bu kararını düşündü, içti, bir otel odası kiraladı, orada tek başına oturdu ve en sonunda gerçekten de hayır bundan kaçışım yok, hayatıma son vermek zorundayım diye düşündü. Bir şarap aldı, onu içtikten sonra şişesini kırdı ve bileklerinden kendisini yaraladı. Ama açmış olduğu yaralar açıkçası çok da derin değildi. Bir süre sonra otel odasına birinin girmesi, bir görevlinin girmesiyle beraber de kendisi hemen hastaneye kaldırıldı. Dava süreci başladığında Richard'ın avukatları genel olarak onun çocukluk travmalarına yoğunlaşıyorlardı. İşte kötü bir çocukluk geçirdiği için Richard bunları yaptı. İşte annesinden kaynaklı kadınlara karşı bir düşmanı vardı gibi sebepleri öne sürmeye çalıştılar ama yaptığı şey gerçekten bu zamana kadar görülmüş en vahşi şeylerden bir tanesiydi. Bu yüzden yargılamanın sonucunda Richard'a idam cezası verildi. Ama yaklaşık altı yıl boyunca idam sürecini bekledikten sonra A B D mahkemeleri idam cezası ile ilgili bir değişiklik yaptı. Biliyorsunuz bazı eyaletlerde hala devam ediyor ama bazı eyaletlerde idam cezası artık yok. Richard'ın cezası da bu sebeple değiştirildi ve elli ila yüz elli yıl arasında hapse mahkum edildi. Bu da sekiz kere müebbet hapis cezası üst üste çekmesinden kaynaklı böyle bir süreye tekabül ediyordu. Ama hani şartlı tahliyesiz müebbet aldı diyebiliriz kısaca. Hapishanede yaklaşık on yıl geçirdikten sonra Richard bir röportaj verdi ve bu röportajda hala daha o gün neden böyle bir şey yaptığını bilmediğini söyledi. Yani ne düşünüyordum, ne hissediyordum bunları hiç bilmiyorum ama yüksek ihtimalle beni bu noktaya getiren çocukluk travmalarımdır. O yüzden çocuklarınıza çok iyi davranın ki benim gibi olmasınlar gibi açıklamalarda bulundu. beş Aralık bin dokuz yüz doksan birde ise elli yaşındayken doğal sebeplerle hayatını kaybetti. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım şeyler bu kadardı. Kızlara gerçekten çok üzüldüm. Çok korkunç, yani neler hissettiklerini düşünemiyorum bile. Düşünsenize ne olacağını az çok tahmin ediyorsunuz ve adam sürekli gelip bir arkadaşınızı alıyor. Sonra böyle korkunç bir sessizlik oluyor ve bir sonraki alacağı kişi siz olabilirsiniz. O kadar üzücü bir olay ki bence. Corazon ve Louisa'nın kurtulabilmiş olmasına gerçekten çok sevindim. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın.
Hoşçakalın.